Herkese iyi akşamlar. Maç her iki takım da dengeli başladı. Bu takımın basın toplantısında yaptığım konuşmalarda gerçekten dinamik bir takım olduğunu, koşan, mücadele gücü yüksek bir takım olduğundan bahsetmiştim. Bugün de beklediğimiz gibi bir rakiple karşılaştık. Zor bir maç oldu gerçekten. İlk yarının sonunda beklemediğimiz bir gol yedik. Reaksiyon veremedik. Rakipten kendi ceza alanımızda sayısı olarak baktığınız zaman çok oyuncumuzun olmasına rağmen maalesef bir gol yedik. İkinci yarıya iyi başladık. Yaptığımız bir hata vardı. Rakip bekliyordu. Biz de geriden rakibi üzerimize çekip arkadaki boşlukları değerlendirmek istiyorduk. Ama ilk yarı fazla uzun top oynadık. O oynadığımız uzun toplar maalesef bize kontur oldu ve boşuna çok fazla geriye boş koşular yapmak zorunda kaldık. Normalde bu bizim oynamak istediğimiz bir oyun değildi. Sonra bunu toparladık. Daha dengeli bir oyun ortaya koyduk. İkinci yarıya dediğim gibi golle başladık. Hemen iki dakika içinde iki gol yememiz bizim gerçekten dengemizi bozdu. Daha sonra gene bir gol daha bulduk ve maçı 3-2 kaybettik. Gol pozisyonlarına baktığınız zaman eşit önümdeki verilere göre. Ama onlar değerlendirdiler. Bugün buradan galibiyetle ayrıldılar. Sonuçta burada her şey bitmedi. Bu turnuvanın yeni kurallarına göre orada da biz bu takımı yenebileceğimizi, bu turu geçebileceğimizi düşünüyoruz. Oyuncularımızla da konuştuk. Bu mağlubiyetten sonra tekrar bu takımı orada yenebileceğimizi, yine söylüyorum, turu geçebileceğimizi, her şeyin bitmediğini aramızda soyunma odasında maçtan sonra konuştuk. Şimdi tekrar hafta sonu 3 gün sonra oynayacağımız Hatay maçını düşünüyoruz. Ve çok yoğun bir maç trafiği içerisindeyiz. Siz de takdir edersiniz ki hastalıklar, cezalar, sakatlıklar maalesef devam ediyor kadromuzda. Biz de oyuncularımızı rotasyon yaparak dengeli bir şekilde daha fazla sakatlıklarla karşılaşmamak için değerlendirmeye çalışıyoruz. Elimizdeki oyuncularımızı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu maç geride kaldı. Hafta sonu pazar günü Hatay maçımız var. Tekrar rövanş için Prag'da Slavia ile ikinci maçımıza çıkacağız.
Metin Bey, buyurun.
Metin Pekral, TV Spor. Hocam öncelikle geçmiş olsun. Şunu sormak istiyorum. Dünkü basın toplantısında Slavia Prag'ın iyi analiz ettiğinizi söylemiştiniz. Ancak bugünkü sistemine baktığım zaman sezon geneline göre farklı bir Prag izledik. Rövanş mücadelesinde deplasman golü uygulaması da olmayacak. Şunu sormak istiyorum soru olarak. Prag mücadeledeki maçta neleri değiştirmeye bekliyorsunuz hocam bu mücadelede?
Neleri değiştirmeye istiyoruz?
Orada daha fazla kazanmak isteyen, daha fazla topa sahip olan, sahayı tamamen kazanmaya ve turu geçmek için bütün planımız bu olacak.
Mehmet Emin Bey.
Emin Uluç, Türkiye. Hocam ilk yarıda beklenen oyun yoktu ama ikinci yarı iyi başladı takım. Çok özel değilse soyunma odasında bir konuşma oldu mu, oradan bir şeyler alabilir miyiz?
İkinci yarı ile ilgili mi?
İlk yarı sonrası soyunma odasında futbolcularla yaptığınız konuşma.
Tabii ki bir oyuncu değişikliği yaptık mecburen. Minji'nin arka adalelerinde sertlik oldu. Onu değiştirip daha fazla riske atmadık. Yerine Tisserand'ı aldık. Daha sakin kalmamızı, daha moralli oynamamızı, kendimiz gibi futbol oynamamızı onlara söyledim oyuncularıma. Bunun için de topun bize kalması gerektiğini, futbol oynamamız gerektiğini, gol yiyebiliriz. Bu turnuvada gol de atabiliriz. Onun için bunu çok fazla kafalarına takmamaları gerektiğini, çıkalım kendi işimizi yapalım, futbolumuzu oynayalım dedik. Bunun için de bazı oradaki orta sahada özellikle yapmamız gerekenleri anlattım. Golü bulduk ama daha sonra hemen akabinde iki tane üst üste yediğimiz gol dengemizi bozdu. Orada baktık, onu da izledik maçtan sonra. Bazı bizim yapmamamız gereken, bu kadar basit gol yememiz gerekirken bu golleri yedik. Zincirleme hatalar var orada. Bu golleri yedik ama sonuç olarak 3-2 direkten dönen maç 1-1 iken boş kaleye kaçan gol falan neyse. Ama sonuç olarak bugün 3-2 kaybettik. Biz bugün kendi evimizde maçı kaybetmeyi düşünmüyorduk. Ama dediğim gibi bu maçın rövanşı var, her şey bitmedi.
Mehmet Bey, buyurun.
Hocam iyi akşamlar. Mehmet Ayan, Lig Radyo. 8-9 sene bu formayı giydiniz ve bu sahada oynadınız. Görülen o ki tribünle Fenerbahçe oyuncular arasında geçen bir başka maç oluyor. Yorumunuz nedir? Bu sahadan geçmiş futbolcu ve ikinci dönem Fenerbahçe teknik direktörü yapan bir hoca olarak bu konuda hissiyatınızı merak ediyorum.
Teşekkür ederim Mehmet abi. Ben 10-11 sene Fenerbahçe forması giydim. Şimdi burada bir arkadaş bana bağırıyor. Açıkça söylüyorum. Hoca diyor, Ferdi'yi niye sol bek oynatıyorsun? Ben bunu defalarca söyledim. Ferdi de söyledi. Elimizde oyuncu yok. Mecburen çocuğu sol bek oynatıyor. Ben Ferdi'ye, onunla da konuşuyorum sürekli. Ben ön tarafta oynamak istiyorum Ferdi'yi. Ama kadroya bakarsınız esame listesine. Şu an zor günler geçiriyoruz. Ama burada taraftarlarımızın sağduyulu olması lazım. Sakin olması lazım. Ne olursa olsun biz kendi evimizde gol yiyebiliriz. Başakşehir maçında da aynısı oldu. 30 dakika var maçın bitmesine. Biz Fenerbahçe olarak bir gol atabiliriz, iki tane de atabiliriz. Yani taraftarımızın Yani bize destek olması lazım. Yani bu zor günlerde biz birlik olursak ancak başarılı olabiliriz. Onların gerçekten bize vereceği enerjiye çok ihtiyacımız var. Taraftarlarımız varsa biz varız. Biz büyük bir camiayız. Bu ülkenin en büyük sivil toplum örgütü. Bunu da defalarca kanıtladık bütün dünyaya. Ama bugünkü durumdan gerçekten ben çok üzülüyorum yani bu duruma. Oyuncularıma da hak veriyorum. Yani bir gol yiyoruz, hemen sanki her şey değişiyor gibi. Yani bir şeyler oluyor tribünler. Bazı oyuncuların ayağına top alıyor. Top geldiği zaman ıslıklanıyor. Mesela oyuna giren yuvalanıyor, çıkan ıslıklanıyor. Bunların olmaması lazım. Biz taraftarlarımızdan özür diliyoruz bu akşam içinde kaybettiğimiz için. Belki onları memnun edemedik. Ama biz onların mutlu olması için, memnun etmemiz için taraftarlarımız ve camiamız inanın çok çalışıyoruz. Oyuncularım da bundan çok rahatsız. Hiç kimse mutlu değil yani bugünkü ortamda. Bunu ne kadar çevirebiliriz? Ne kadar başarabiliriz? Ben başaracağımızı en azından bir Fenerbahçe karakteri, bir ruhunu ortaya koyabileceğimizi düşünüyorum. Takım buna iyi sinyaller veriyor. Mesela son Giresun maçı, kaybettiğimiz maçlara bakarsanız böyle çok da mağlubiyeti hak edecek bir oyun oynamadık biz. Yani bu kadar elimizdeki kadroya baktığınız zaman sakat hastalara rağmen, yani buna rağmen çocuklar elinden geleni yapmaya çalışıyor. Sadece bizim eksik olan bir şeyimiz var. Birkaç maç üst üste kazanmamız lazım. Takımın özgüvenini eline geçirmesi lazım. Burada da çok büyük gerçekten birazcık sıkıntılarımız var. Onun için taraftarımızın bize destek vermesi lazım. Bizimle beraber olması lazım. Bu zor günleri ancak beraber üstesinden gelebiliriz. Onun için yine söylüyorum, ben taraftarlarımız her zaman haklıdır. Taraftarlarımız varsa biz varız. Onlara diyorum ki biraz daha sakin olun, biraz daha sabırlı olsunlar. Bu futbolculara, bizlere güvenmelerini istiyorum. Çünkü başka türlü burada biz başarılı olamayız.
Cüneyt.
Mehmet abi.
Lig Radyo Cüneyt Kaşeler. Hocam ilk döneminizde de devre arasında arzu ettiğiniz transferler vardı, olmamıştı ve o dönem belki şampiyonluk da o yüzden kaçtı. Bu dönemde de sizin tespitleriniz vardı. Sohbet toplantısında belirtmiştiniz bunların alınması yönünde. Yine alınmadı ve siz üçlü sistemden dörtlü sisteme geçtiniz ama bu sistemin temel taşları maalesef sizin istediğiniz kalitede değil ve siz gerçekten bundan dolayı hiçbir zaman şikayet etmiyorsunuz ama tırnak içinde söylüyorum. Teknik direktör sizsiniz ve Fenerbahçe'nin sizin kafanızdaki oyunu oynayabilecek şu anda bir kadrosu da yok. Bu böyle mi konuşulmuştu siz bu göreve talip olduğunuzda? Çünkü 3 kulvar vardı. Ziraat Türkiye Kupası gitti. Ligde geride kaldı Fenerbahçe ve şimdi de bu kupada da zora soktu turu. Siz teknik direktör olarak bir şeyleri değiştirmek istediğiniz çok net. Oyuna kattıklarınız da ortada ama elinizdeki kadro buna cevap verecek gibi gözükmüyor. Bu konuda da siz hiç şikayet etmiyorsunuz ama sorumlusu siz kalıyorsunuz. Ne söylemek istersiniz bu konuda?
Ya sonuçta ben Fenerbahçeliyim.
Ben şikayet edemem. Başkanımız yöneticilerle açık açık konuştuk bazı şeyleri. Ben sohbet toplantısında da söyledim. Devre arası transfer yapmak gerçekten kolay olmuyor. Bazı oyuncuları istedik. Çok ciddi girişimler oldu. O kulüpler hem oyuncuları vermek istemediler, hem maliyetleri çok yüksek olduğu için, bir de UEFA Fair Play kriterlerinden dolayı biz bu oyuncuları alamadık. Bir iki tane oyuncu vardı, alabilirdik. Baktık ara oyuncu gibi. Yani bu şekilde olacaksa ben dedim ki yani almış olmak için oyuncu almayalım. Yani alacaksak gerçekten Fenerbahçe'ye katkı sağlayacak, takım içerisindeki etkinliğimizi arttıracak, takıma güven veren, takım oyuncularımızın işini hafifletecek kaliteli oyuncu almamız gerekiyor. Başkanım, yöneticilerim de sağ olsunlar bu konuya olumlu baktılar. Olmadı yani, başaramadık, yapamadık. Artık inşallah sezon sonu olacak diye düşünüyorum. Şimdi diğer ikinci bölümünüze gelirsek, üçlü sistemden dörtlü sisteme geçtik. Ben her zaman pozitif futbol oynatmaya çalışan bir antrenörüm. Hiçbir zaman oyunu çirkinleştirmeden Fenerbahçe ruhunu ve karakterini ortaya koyabilen, savaşan bir takım yaratmak istiyorum. Elimdeki oyuncularla beraber. Oyuncularım iyi niyetli. Gerçekten çok iyi niyetliler. Hatta bu golü biz bir haftadır çalışıyorduk. Ferdi'nin attığı golü. Ona dedim ki rahat ol. Bak aynı şekilde dün, şimdi gelirken ona hocam dün dedi iki tane attım dedi antrenmanda. Bugün de attım dedi. Biz çok çalışıyoruz gerçekten. Elimdeki oyuncuları en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Onlara moral motivasyonunu arttırmaya, yükseltmeye çalışıyorum bir taraftan. Şu ara bir şanssızlık yaşıyoruz. Hastalık, sakatlık, cezalı oyuncularımız var. Liste yazılmayan oyuncular var bu fair play'den dolayı. Ama bunlara da sığınacak değilim. Ben hiçbir zaman sığınmadım. Sonuçta ben bir Fenerbahçeliyim. Elimden geldiği kadar arkadaşlarımla beraber, oyuncularımızla beraber nasıl daha fazla mücadele edebiliriz? Nasıl topu biz elimize tutup pozitif futbol oynayabiliriz? Bütün çabamız bu yönde, bu yönde de devam edecek. Yani bunu ne kadar başarabiliriz? Ne yapabiliriz? Bunu zaman gösterecek tabii ki. Ben teşekkür ederim.
NTV Gürkan Ak. Hocam bir şey merak ediyorum. Az önce bir önceki soruya verdiğiniz cevapta hani Ferdi'nin sol bekte oynamasına isyan edenlere bir cevap verdiniz. Çağatay Kurukalıp var. Bugün evet UEFA listesinde yoktu ama Giresun deplasmanında yedekler arasındaydı. Onu sol bekte düşünmeme nedeniniz nedir tam olarak? Ne gibi eksiklikleri var size göre?
Çağatay altyapıdan A takımda idmanlara aldığımız bir oyuncu. Bir aydır bizle beraber. Tabii bazı eksikleri vardı. Birdenbire bu tarz oyuncuları A takıma ilk 11'de koyduğunuz zaman yapacağı en ufak bir hatalar onun Moral motivasyon anlamında, özgüven anlamında bir düşüş yaşayabilir, bir çöküş yaşayabilir. Hem onu kaybetmemek hem de korumak için şimdi bizden güzel bir seviyeye geldi. Hafta sonu oynayabilir. Çok net. Ben bugün Arda'yı da 16-17 oynattım. Daha erken de alacaktım. Ben korkmam. Genç oyuncuları da severim. Onların yolunu açmak için her türlü elimi uzatırım. Onlara da yardımcı olurum. Kimse merak etmesin.
Son soru İrfan Bey. Burada.
Hocam Arda ile ilgili soracaktım ben de. Tam bugün son yani 10-15 dakika içerisinde oyuna dahil oldu ama o kısa süre içerisinde aslında kalitesini de gösterdi. Siz onu Giresunspor maçında da söylediniz, daha erken alabilirdim diye. Bundan sonra kalan maçlarda Arda'yı daha fazla süre alırken görebilecek miyiz?
Şimdi Arda
Çünkü bazı futbolcular hocam yani mental anlamda dibe vurmuş durumda. Hani sanki sezonu kafada bitirmiş gibi bazı tecrübeli.
yok, o kadar değil. O kadar değil. Yani o kadar değiliz. Üzgün oldukları için, yani bu durumu kabul etmedikleri için, yani o kadar değil, o kadar değiliz çok şükür. Arda ciğerlerinden dolayı bir sakatlık yaşadı altyapıda. Altyapı hocalarıyla, Tahir Hoca'yla konuştuğumda işte 2 hafta önce bir devre oynattılar. Sonra biz A takımı aldık onu. Hala tam olarak kendi o sakatlığıyla ilgili bir ritmini, bir temposunu bulamadı. Biz ona yavaş yavaş A takımda zaten bizim tesislerimizde, bizimle beraber her gün kademeli olarak yavaş yavaş Giresun'da 3 dakika, 5 dakika, bugün 15-20 dakika. Yarın ne olacağı belli olmaz. Bakmışsınız 45 oynar, 60, 70, ilk 11. Yavaş yavaş onları kazanarak, buraya adapte ederek bir şekilde hem Fenerbahçe'mize hem Türk futboluna kazandırmaya çalışıyoruz. Çok yetenekli bir oyuncumuz. Altyapıdan çıkmıştır. Önü açık. Hem Fenerbahçe hem Türk futbolu için gerçekten daha iyi olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim.
Oturalım.